Do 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 do. Today, I'm laughing the clouds away.
Ayhan Öztürk.
Evet.
Nasılsın Ayhan?
İyiyim. Sizler?
Teşekkürler.
Biz de iyiyiz. Ee, nereden geliyorsun?
İstanbul.
İstanbul'dan geliyorsun. Yani sen konuşma zorluğu çekiyorsun biraz. Ama heyecanlanınca herhalde arttı mı? Böyle misin?
Yok.
Hep böyle.
Hep.
Allah kolaylık versin. Çok zor bir şey ya.
Sağ olun.
Doğuştan beri mi böyle zorlanıyorsun?
Yok. Çok
U- ufakken.
ufakken.
Bir korktun morktun bir şey mi oldu?
Bir
Ani bir korku.
korkudan
Ani bir korkudan.
Allah Allah.
Okula gidiyor musun? Bitirdin.
bitirdim.
Kaç yaşındasın şu anda?
yirmi beş.
yirmi beş ha. Çalışıyorsun o zaman.
Çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Ama ama matbaa sektörü.
Matbaa. Matbaa. Peki bu akşam ne yapacaksın?
Rap.
Ne?
Rap.
Rap yapacaksın.
Evet.
Şarkı söylerken, ay, ay, kekeme olanlar da şarkı söylerken
Ben hiç böyle şey görmedim ya. Abi şarkı da şarkın.
Doğru.
takılmıyorlar değil mi?
Doğru.
Şarkının da rapi yani.
Evet, rap biraz, an, evet rap şaşırtıcı, göreceğiz, merak ediyorum.
Ya inanılmaz merak ettim ya. Ayhan, şarkı sen mi? Ya,
Benim şarkım.
şarkın. Bunun bir tedavisi yok muymuş konuşma zorluğuyla ilgili?
Zor.
Zor.
Ben, ben, ben abi çok
Uğraştım.
Uğraştın. Gittin mi doktora falan?
çok.
Vallahi inşallah düzelir. Ben yani çok ümitsiz bir şey değil benim bildiğim bu. Yani bir ilerlemeler oluyor falan. Bizim de yapabileceğimiz bir şey varsa bizimkiler de bir baksınlar yani. Belki faydamız olur. İsmail Bey, sana versek bu görevi. Sen çıkışta şu adamı bul.
Tamam.
Bak unutma, kulaklıklı var ya bir tane gülüyor. Ona yapış, tamam mı? Peki. Heyecanla şarkını bekliyoruz.
Ender olsa da bu sabah mutlulukla uyandım. Bir melake kulaklarımı dualarla sesledi. Burası bir mezar, artık anladım. Çoktan ölmüşüm, rüyalarım ve kurduğum hayalle gömülmüşüm. Hayatıma yön veren bu eksiler ve artılar. Her güzel şeyin önünde kurulmuştur engeller. Zorlu biter bu yollar, pes edersen elvedalar. Hatıralar bir son koyar, kalır geriye satırlar. Karanlık da olsa geçmişim, geleceğim, geçeceğim o köprüden benimle sen de gelirsen. Akar bu gözyaşım mutlulukla var olan en değersiz ruhuma. Zaten bitti her şey, senle benim aramda. Gönül gözüyle baktığında görebilirsin belki beni. İki varlık var içimde, birisi bir mülayim, diğeri serseri. İçimde yoktur izleri, gizlediklerim ve dışımı vuramadıklarımlayım ben. İnsan kimi zaman, kimi zamansa masum kalbi çalan, anlayanlar vardı beni. Lakin sadece o kadar az ki kanatsızdı melekler. Şehrin ortasında, insanların içinde, yalnızım ve çaresiz. Gözyaşım ve öfkem aynı anda yaktı fitili, artık geriye dönüş yok. Kurduğu hayaller adına beni de bugün burada gömün, susuz topraklara sürün. Nefsim her an ister ölümü, ellerimse. Geçtiğim her yol şimdi paramparça, aynı kalbimdeki yollar gibi. Kendimi kaybettim, içime düştüm, kendimi buldum ama artık çok geç. Kalemimden dökülen her bir kelimenin suskunluğuma eşlik eder dilim. Bir savaştı kendimle verdiğim, galibi bir meçhul belki de benim. Bir yabancı tanıdım aynaya bakıp gördüğümde onca yılda çözdüğüm sorunlarım şimdi gördüğüm. Kan zehirle doldu bardak, hep ben oldum zehri içen. Şimdi mutluluk rüyalarımda bir hayal, ellerimde gömdüm kendimi. Evet doğru bildin, cevabın hayır eğer anlarım ki sen de sildin. Bir dilekti benimkisi, gerçek olmadan da bitti. Mutluluk sanmayın sakın, iç çekişti benimkisi. Tarihimde yoktur bir yenilgi, çünkü ben yazardım tarihimi. Sense bir senaryo gereği günahların esiri. Benimle kalman gerektiğinde çekip giderken sorgusuz sualsiz idam ettim geçmişimi. Benimle ol, benimle git, benimle kal, bu bir masal. Çaresiz de olsam çığlıkların sessizliğine dalıp sussam, sulandıkça gül misali solsam, hep bir çare kalsam günün birinde ben de güleceğim. Geçtiğim her yol şimdi paramparça, aynı kalbimdeki yollar gibi. Kendimi kaybettim, içime düştüm, kendimi buldum ama artık çok geç. Kalemimden dökülen her bir kelimenin suskunluğuma eşlik eder dilim. Bir savaştı kendimle verdiğim, galibi bir meçhul belki de benim. Geçtiğim her yol şimdi paramparça, aynı kalbimdeki yollar gibi. Kendimi kaybettim, içime düştüm, kendimi buldum ama artık çok geç. Kalemimden dökülen her bir kelimenin suskunluğuma eşlik eder dilim. Bir savaştı kendimle verdiğim, galibi bir meçhul belki de benim.
Ayhan ben çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Sesin senin güzel bir kere. Hani rap'e çok uygun sesin var. Şarkı sözleri senin ruh halini biraz yansıtıyor mu?
Kendi
Kendi yazdın. Galiba hissederek yazmışsın. Biraz yaşanmışlık var gibi.
biraz.
Biraz var. Yani e, sesin bir kere çok güzel. Altyapın çok iyiydi. Şarkı da çok güzeldi. Ben hani yeni yazılan rap şarkıyı beğendiğim çok olmuyor. Çok beğendim.
Sağ olun.
Eser.
Vallahi abi sustuklarını biriktirmişsin yani. Bir yandan da bütün şeyde eğer sözleri takip edersen de bütün duygular anlaşılıyor.
Doğrudur.
Ee, e, yani çok büyük bir çelişki var bu işin içinde. Yani o kadar güzel şarkı esnas kelimeleri ezberlediğin için mi bu kadar rahat söylüyorsun rapte?
Var. Yok. E, ritimle
Ritimli olunca daha rahat oluyor konuşma.
do, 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 doğru.
Aa, süper. Girer girmez seyirciyi alan bir ses tonun var yani. Çok iyi.
Bu benim ilk
Şarkı.
yok.
Sahne performansın.
Ha, ilk defa sahneye çıktın.
Sahnem.
İlk defa sahneye çıktın.
Aa.
Doğru.
O zaman mükemmel diyebilirim.
Hülya?
Şaşkınlıklar içerisindeyim.